Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Birlikte bir can çektirme challenge yapıyoruz.
ben çok seviyorum. Nam nam.
Canımızı çektireceğiz arkadaşlar.
Getir hamburgeri.
Biz hep videolar izliyoruz. Canımız öyle bir çekiyor ki anlatamam.
Am yam yam. Hamburgeri çıkar.
Bu benim canım şimdi, tamam mı? Bu, bu benim. Acılı kanat benim.
Eyvah, deve kuşu yeni tane hiç sevmez.
Bu da senin, bak çok merak ettim hamburgerini. Koklayabilir miyim bir kere? Çok seviyorum. Oh.
Aa, şimdi bak onu kapatıp yiyeceğim ama çünkü ben ilk ben açmak istiyorum. Hadi benim meyve suyumu çıkar.
Koltuğum, neler oluyor burada böyle?
Ketçap mayonez yüzde yüz alalım. Ben sevmem ketçapla mayonezi.
Ha, ben severim.
Ekmek de alalım. Bu iki ketçap mayonez de alalım.
Otur.
Bana en çok.
Vay canına.
Şimdi ilk olarak Pepsi Cola'mızı açıyor.
Sakin ve kontrollü davrandı. O basit bir canlı, bunu unutmayın.
Nasıl açacağım ben bunu?
Sean.
<laughs> Bunu yapmamalıydı Jean.
Sean, kesinlikle kabul edilmez bir davranış.
Abla dur dur. Dur dur ben kolay bir yol biliyorum. Dur.
Vay canına, bir deve kuşu evcilleştirilemiyor.
Bekle geliyorum. Ay bunu babamda denemiştim.
Onun neye ihtiyacı var biliyor musunuz?
Çok güzel pıt diye açıldı.
Ne?
Yürüyüşe.
Pıt diye açıldı. Getir.
Hayır öyle değil.
Yaktın beni.
Geri götürüp koyacaksın
Ben onun...
Unutma Bluey,
ha bunu.
Hı hı.
sakin ve kontrollü olun.
Ben de getir.
Sakin ve kontrollü. Tamam. Olamaz.
Haza götür bunu.
Tamam getireceğim. Bekle bir dakika şurada kalsın.
Bu iş iyi gitmiyor çocuklar. Bence geri dönüp eve gidelim.
Hayır, bunu yapabilirim. Sean, bu kesinlikle kabul edilmez bir davranış. Anladın mı beni?
Hadi Hazal çatalı götür.
Ne? Seni dinledi. Aferin sana Sean.
Arkadaşlar çok güzel. Benimki yani güzel.
Merhaba Bendik, nasılsın?
Patateslere bakın, patateslere ben yiyeyim, sizi zaten yiyeceğim.
Ben böyle. Ben de yiyeceğim. Benim de var patatesler.
Şimdi buraya görün diye açıyorum.
Oo!
Haza bak patatesleri çok güzel yapmışlar ya.
Acı değil değil mi?
Ya.
Acı?
Hayır aynı patates ikisi de.
Çok da benimkine bir sanki.
Vay canına.
Benimki de değişik tat ama aynı gözüküyor.
Hayır aynı.
Ve oturdu. Aferin sana Sean. Vay canına. Başardın Louie.
Nam nam nam.
Ben bunu kesip geliyorum.
Şimdi yürüyüşe.
Ne kesin?
Otur.
Koş. Hazır. Getir.
Ketçap canavarı ya. Ketçapı bu kadar seven insan görmedim. Yetecek mi sana o ketçap?
Yok yapmayacak. Bir tane daha yapacağım. Makasla açardım.
Bak burada açma yeri var. Ne gerek var?
Yukarı. Şimdi yat. Aferin sana. Şimdi uyku zamanı.
Hmm.
Artık uyu, artık uyu.
Al kes.
Uykuya dal deve kuşu. Sabaha mis, sabaha mis. Yapacağız yine kuku.
Bu gibi arkadaşlar.
Ah, hey. Sabah mı oldu?
Evet.
Şan nerede?
Şey, sen burada uyurken Şahan uzun bir tatile çıkıp arkadaşlarını görmek için kırlara gitti.
Ah, şey, çok iyi yapmış.
Evet. Ama
Ne?
onun bebekleri oldu.
Olamaz.
Yum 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 bak buradan çıktı.
Ketçapı hiç sevmem aga.
Çok severim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hala aklımda bile uzun makarna var.
Bluey'e hazır olun. Az sonra Disney Junior'da.
Uzun makarna. Uzun makarna. Makarna yiyorum. Hadi uzun.
I like patates. Patates.
Milyarlarca tavşan.
Bayarım.
Perşembe cuma patates.
Bu atış şampiyonanın sonucunu belirleyebilir.
Perşembe patates.
Sabah akşam patates.
Patates.
Çarşamba, perşembe patates.
Robot Ay'ın dediğine göre çimenli çayırda bir su kulesi devrilmiş.
Ama patates.
Aa, şu tavşana bir bakın. O kadar ki.
Evet, acılı değil ki.
Yuvası suyla dolmadan hemen onu kurtarmalıyız.
O tavşan birazdan bir su parkındaki balinadan daha az olacak.
Baksana acı değil.
Ben kurtarırım.
Bir bak bak burasından yanarsan ablam tükürmene izin vereceğim.
Çok profesyonelsin kuzucuk.
Bu görev çok kolay ve çok Bu tavşana yeni ve güzel bir ev bulalım.
Hadi al ablam, bak vallahi acı değil. Şu e, acı mı?
Tavşanı çok mu sert sıktın sen?
Hayır, sanmıyorum.
E.
Herkes iş başına.
Patatesi bile arkadaşlar böyle sulu yapmıyorlar, böyle dipdiri yapıyorlar değil mi?
Apacı yapıyorlar arkadaşlar. Ben anne, ablam bana ama babam bana almıştı böyle buralarını böyle soyup soyup yiyordum. Çünkü etini soslamıyorlar.
Bir de arkadaşlar şey e, bir kere annemler almıştı arkadaşlar, zehir gibiydi. Çok acıydı.
Tüm tavşanları hopladık. Ay hayır, topladık diyecek.
Hatta geçen gün Açelya'yla Alka'da çok acı değildi ama bundan daha acıydı en azından.
Ama onları yerleştirecek yeni tavşan yuvaları
Tam onlara göre bir yer biliyorum. Ve tek atışta deliğe girdik.
Hayallerinizin gerçek olmasını ister misiniz?
Evet.
Dünyada eşi benzeri olmayan maceralara hazır olun.
Evet.
Muppet Bebekler, Disney Junior'da.
Neye bakıyor?
Muppet Bebeklerin anlatma oyunu.
Noput bebekler.
<laughs> Penguen Summer'ın anlatma oyununa hazırsanız el kaldırın.
Noput bebekler.
Ya da kanadınızı kaldırın. <laughs> Hadi.
Tanıdım.
Whee! <laughs> Size bir an önce yeni projelerimi göstermeliyim. Ama bunun için sanatçı gibi
Benim böyle yemem lazım.
<laughs> Şaka yapıyorum. İşte hiçbir sanatçı şık bir bere olmadan tam görünmez. Gidelim. Penguen Summer'ın süper muhteşem sanat müzesine hoş geldiniz. Ben bu resmime Muhteşem Prenses Piggy diyorum. Bunun ismi Kurbağa Kermit. Bir köpek de bataklıkta kütük üstünde. Köpeği daha çizmedim. Bu da Vaka Vaka Ronnie.
Mom yazıyor ama sal üstünde. İngilizce bak, bunu Türkçe'ye çeviriyorlar.
Baba!
Baba!
Dad yazıyor üstünde, dad. Daddy.
Bingo!
Bu isim olduğu için değişmez.
Uy.
Böyle Bluey diye okunuyor ya da Türkçe'de. Yani İngilizce'de böyle Bluey diye yazılıyor.
Bayanlar ve baylar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlere Türk Marşı'nı çalacağım.
Ama şöyle arka tarafta dur. Böylece kaçarken avantajın olur. Babam kızdığında gerçekten çok hızlı koşuyor. Tamam, çözdün.
Arkadaşlar HanAys'a abone olun.
İşte oradasınız.
Bingo!
Benim şarjım kaç?
Bingo, Bluey, buraya gelin. Nerede bunlar? Ah, onları hiçbir yerde bulamıyorum. Ah, bence aşağı inmişlerdir.
Evet arkadaşlar, hadi bay bay.